Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün 11 adet elimde bulunan bitirmiş olduğum iğne oyası yazmalarım ve 3 adet de üzerinde model bulunan yazmalarım var. Bunları fiyat bilgisiyle birlikte paylaşacağım. Bu arada başta belirtmek istiyorum. Bazıları verdiğim fiyatların çok yüksek olduğunu hiç hoş olmayacak şekilde yorum yapıyorlar. Ben bu fiyatları çektiğim zahmete ve el işçiliğime göre belirliyorum. Her şeyin fiyatı haftalık hatta günlük artıyor. İğne oyası neden hep aynı kalsın? Biz yazmayı 20 liraya alırken yaptığımız fiyattan şimdi 90 liraya yazma alıyoruz. Yine aynı fiyattan yapmamızı istiyorlar. Herkes istediği fiyata yapar da yaptırır da, bu kendilerinin bileceği bir şey. İğne oyası yapmak hiç kolay değil. 4 metreyi defalarca tek tek işliyoruz. En kolay model bile 3-4 gün alıyor. Eleştiri yapanlar da genelde iğne oyası yapanlar. Kendileri 100 liraya mı yapıyorlar, 200 liraya mı, ne kadar isterlerse yapsınlar. Bence iğne oyası çok özel. Her zaman iğne oyası alınmıyor. Ömründe bir kez çeyizini alıyorsundur. Ya da çok seviyorsundur. 3-4 tane alırsın. Senelerce kullanırsın. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi modellerime geçiyorum. Önce yazmamın kenarına yaptığım modelle başlıyorum. Böyle çok hoş, güzel bir model. Yazmam da bu şekilde arkadaşlar. Bu model 600 TL'den yapılabilir arkadaşlar. Diğer modelime geçtim. Böyle bir modelim var. Havuç modeli de deniyor bu modele. Yazmam da bu şekilde, ortası boş. Kenarı desenli bir yazma. Bu modelde 500 TL'den yapılabilir arkadaşlar.
Diğer yazmama geçtim. Açık mavi desenli bir yazma. Üzerinde de böyle çok güzel, hoş bir model var. Bu model yazmaya da çok güzel yakıştı. Devam ettireceğim bu modeli. Bu modelde 450 TL'den yapılabilir. Yazmalarıma geçtim. Böyle toprak rengi desenli çok güzel bir yazma. Modelim de bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş, çeyizlik güzel bir model. Bu modelde 800 TL'den yapılabilir. Siyah desenli güzel bir yazma. Üzerinde de böyle hafif ve gösterişli bir model var. Bu modelde yazmaya çok yakıştı. Bu modelin fiyatı ise 500 TL'den yapılabilir arkadaşlar. Gri desenli bir yazma. Modelim de böyle.
Bu modelde yine gösterişli orta ağırlıkta bir model. Bu modelin fiyatına da 600 TL diyorum. Bir diğer yazmam da bu şekilde. Üzerinde de yine hafif gösterişli bir model var. Bu modelin fiyatı ise 500 TL'den yapılabilir arkadaşlar. Mor çok güzel desenli bir yazma. İçinde rengarenk güller var. Üzerinde de yine bu yazmaya çok yakışan çok güzel bir model yaptım. Mavi, hardal sarısı ve pembe renklerle yapmıştım. Bu model ise bana göre 900 TL'den yapılabilir arkadaşlar. Böyle tek renk yazmanın üzerine yaptım. Çok zarif, güzel bir model. Bu modelin fiyatı da 450 TL. Krem desenli çok hoş bir yazma. Üzerine de kelebek iğne oyası modeli yaptım. Böyle renk renk çok güzel duruyor.
Bu modelde yine yazmayla çok uyumlu oldu. Çok yakıştı. Bu modelde 700 TL'den yapılabilir. Yine çok güzel siyah desenli bir yazma. Üzerinde de böyle güzel bir model var. Turuncu ve mor renklerle yaptığım. Bu modelde bu yazmaya çok yakıştı. Bu modelin fiyatı da 650-700 TL arasında. Yine düz renk, buğday rengi düz bir yazmam var. Üzerinde de böyle tek renkle yaptığım çok hoş bir model. Bu modelin fiyatı da 500 TL arkadaşlar. Mavi desenli bir yazma. Üzerinde de böyle çok hoş, çok güzel bir model var.
Bu modelin fiyatı da 700 TL. Son olarak beyaz desenli bir yazmam var. Böyle farklı bir desende. Üzerinde de ağır, çok güzel bir model var. Bu model de bu yazmaya çok güzel yakıştı. Bu modelin fiyatı da 900 TL arkadaşlar. Modellerin ve fiyatları bu şekildeydi arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi bu benim kendi belirlediğim fiyatlar. Herkes istediği fiyata yapabilir de yaptırabilir de. Buradaki modellerin hepsinin yapılışı kanalımda var. İstediğiniz modelin yapılışını kanalımda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.